Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün Team Fouad Ahidar Partisi olarak Vilvoorde'da yerel seçimlerde adaylığımız açıklandı. Ve burada yine adaylarla beraber size kendimizi tanıttık. Ve de kendi özel programı sunma amaçla sizle buluşuyorum. Team Fouad Ahidar bildiğiniz gibi Brüksel'de çok aktif ve seçimlerde çok sürpriz olarak milletvekilleri çıkartan, 4 milletvekili çıkartan bir parti. Ve bu tarihi başarıda da içlerinde olan ben 2315 oy alırken federal milletvekilliğinde çok az oyla kaybettik. Bunun yanında yerel seçimler için Brüksel'den adaylarımız var. Ve artı olarak Vilvoorde'dan da adaylarımız oldu. Adayların içerisinde kendim Kadir Duran olarak katıldım ve bu projenin var ya ilk önerilerden birisiyim. Vilvoorde'da olmamız için, çünkü artık şu andaki Brüksel'in kültürü, bizim Türklerin göç çocukların kültürü, düşünceleri, yaşamları artık Vilvoorde'da da devam ediyor. Çünkü Brüksel'den çok insanlar Vilvoorde'da ikamet etmeye başladılar. Brüksel boşalıyor yavaş yavaş. Bu yönlere gelmeye başlıyor. Vilvoorde'a, Mechelen, Diegem bölgeleri gittikçe Türk toplumu yükseliyor, büyüyor. Ve bunun yanında idari olarak belediyede var ya bir artık Türklerin var ya söz sahip olduğunu olmalı gerekçesiyle bu yolu aldım. Ve inanıyorum ki zamanla Türklerin var ya daha etkin olacağını ve Türk toplumuna daha çok yararlı olacak bunu inandığım için ben kendimi Vilvoorde'dan aday yaptım. Çünkü Türklerin çok Türk'ün geleceği buradan olacağı için. Ve bunun yanında söylemek istediğim, Vilvoorde'da dil sorunu var. Flamanca, Fransızca, Flamanca bilmeyen Türkler için, Brüksel'den gelen çoğu Fransızca konuştuğu için dil sorunu yaşıyorlar. Ve bunun için elimden geleni yapmak istiyorum ve de kolaylıklar sağlaması için dil konusunda Flamanlarla ortak bir çözümler bularak hem Türklerin hem Fransızca konuşanların Flamanca öğrenmeleri için ve Flamanların da gerekirse bütün imkanlarını vererek bir arada aynı dili konuşmak için sarf edilenlerini den yanayım.
Bir dahaki görüşmelerde bunlar daha çok detaylı görüşebiliriz. Size çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ve desteklerinizi ihmal etmeyin. Çünkü sizin destekleriniz Türkler için.